Selahattin neredesin sen?
Kaymak aldım geldim.
Afyon'dan mı?
Efendim?
Diyorum ki saat 11 neredeyse öğlen yemeği yiyeceğiz.
Öğlen yemeği için gideyim ben, tatlı alıp geleyim o zaman.
Niye ayol?
Kaymak kendini yalnız hissetmesin diye.
Selahattin, 3 kere aradım, telefonuna bakmadın.
Hı.
Neredesin sen?
Şimdi ben dükkandan içeri girdim. Baktım kaymak. Ya yanına da bal koymuşlar. <laughs> Gülistan sabah sabah bir canım çekti, bir canım çekti. Benim canım, benim canım, <laughs> canım, benim balım.
Ay!
<laughs> Aman bu nedir ya, bu nedir, bu bal kaymak bu ya. Vallahi canım çekti ha. Dur, dur kız dur.
Selahattin ya!
Dedim bir tadabilir miyim şurada, ayaküstü yiyeyim.
Aa, öyle ayaküstü olmaz Selahattin.
Nasıl, nasıl?
Ya öyle alelacele hasret gideremeyiz aşkısı.
<laughs>
Ne zamandır görüşmüyoruz bak.
Allah'ım, Allah'ım. Yok, illa otur. Israr, kıyamet. Ne yapalım? Kırılmasınlar diye oturduk, yedik. Ya seni yerim kız, bal kaymak. Allah'ım, Allah'ım. Şimdi sabah sabah bal kaymağı yüklenince kolay değil. İnsanın üzerine bir ağırlık, bir rehavet çöküyor. Vücut sıvılarıyla ilgili biyolojik bir şey. Ben sana detaylarını anlatırım sonra. <laughs> Dediler yahu bir kahvemizi için açılırsınız, kendinize gelirsiniz. Tabii kahveler geldi. Ha, ha. Kahve verenlerin çok olsun. Kahve fincanı ağzılım benim, canım, canım. <laughs> Kahve falan derken efendim sohbet koyulaştı, güncel konular açıldı.
Allah seni benim başımdan eksik etmesin. Bak ben de seni seviyorum. Ama bana bir kere daha yalan konuşursan bak delikanlıca konuşuyorum. Ağzını burnunu dağıtırım.
Ben de senin ağzını burnunu yerim. <laughs> Senin ağzını yerim ben. Bu zamana kadar nerelerdeydin sen? Vaktin nasıl geçtiğini anlamamışım. <laughs> Ondan sonra aldım kaymağımı, ekmeğimi geldim.
Sen bir saattir ne palavralar sıkıyorsun ya bana?
Ya Gülistan, esas sen benim boğazımı niye sıkıyorsun ya durup dururken? Vallahi bir kelime yalanım varsa şuradan şuraya gitmek nasip olmasın ya.
Kalitesiz, bir takım ahlakı düşük yellozlar. Sabaha karşı hastaneye gelmeler. Geçmiş olsun demeler. Bir takım tuhaf tesadüfler. Ben bunları anlamıyor muyum ya? Çok affedersin, ben angut muyum?
Kuştur o.
Ne?
Kötü bir şey değil. Kuştur o. Bilinmez pek. Küfür zannedilir. <laughs> Kerata. Mesela kerata. Keratada bir ayakkabı çekeceğidir. Bunu biliyor muydun? <laughs> Bulmacalarda falan çıkar. Ra. Bir de Ra var. <laughs> Ra eski Mısır'da güneş tanrısı.
Aa.
Evet. Bu üçünü bil, çengel bulmacada hayatın kurtulur.
Sen önce kendi hayatını kurtar be. Ben Şenköylü Gülistan'ım, sen bunu unuttun galiba. Senin var ya o çırpı bacaklarını ayırır düğüm atarım. O ışıklı ayakkabılarını ellerine takar gezersin ha. Sen benim ağzıma bozdurtmasana hadsiz.
Birazcık sessiz olabilir misiniz? Ben uyumaya çalışıyorum burada.
Bu saatte hala uyuyor musun sen ya? Okula mokula da gittin yok. Git bari kendine bir iş bul da çalış. Çalış.
Oğluşum Orçun. Canım benim oğluşum. Ay. Sen bundan sonra babanla işe gidiyorsun. Tamam mı? Onu hiç yalnız bırakmıyorsun. İş öğreniyorsun. Yapışık ikiz gibi birlikte gezin bakalım. Tamam mı? Müşteriye, kaymak almaya, tantuniye, her yere.
Ama terapist öyle demedi ki.
Sus be! Terapist benim. Doktor da benim. Başhekim de benim. Sağlık Bakanı da benim. Bitti çocuğum. Nur Hayatçığım, gel arkadaşım, gel kardeşim. Oturalım biz, niye ayakta kaldın sen?
İşe de mi gelmiyor? Ne oldu bu kıza ya? <laughs> Ben buna hiçbir şey yapmadım ki Zerrin.
Selahattin abi, daha ağlayacaksan iki şampanya daha açtır. <laughs> Patron bakıyor biliyor musun?
Lan 10 dakika oldu geleli. İki şişe açtırdık ya.
Ya iki şişe köpek öldüren açtırdın, sanki tapumuzu aldın ha. İşte Tülay bu hal ve hareketlerinden yıldı da kaçtı.
İyi tamam, tamam hadi. Söyle iki şişe daha açsınlar.
Yanlış anlama Selahattin abi. Tülay yok, bana talep çok arttı, yetişemiyoruz o bakımdan.
Niye gelmiyor bu kız buraya ya?
Nasıl geçsin Selahattin abi? Bu lokalin asolisti bu kız. Üstünde yok, başında yok. 10 yıllık gece elbiseleriyle mi sahneye çıksın? Utanıyor. Sanatçı duyarlılığı.
Yetişmiyor mu parası elbiseye falan?
Konsomasyona çıkartmıyor. Nasıl yetişsin? Ben dedim konsomasyona çık kızım ne var diye ama.
Ha yok yok. Konsomasyon olmaz. Konsomasyon olmaz. Şimdi Ne tutar bunun iki üç gece elbisesi?
Nereden baksan 2000, 3000 tutar.
Ne? Oha! Ulan bu karı Paris Olimpiyada mı sahneye çıkıyor? Kenarımın pavyonunda çıkıyor işte.
Aynen böyle iletirim ben kendisine. Bu karı tamlamasının altını çizerek.
Ama Zerrin, şimdi bak, bak biz birbirimizi biliriz. Ben şakacı ve nükteden bir kişiyim biliyorsun. <laughs> Şimdi 1,5 yeter.
Tabii elbiseyle bitse bunun saçı var, makyajı var, ayakkabısı var.
Zerrin! Zerrin, bir daha suratıma kapatırsan seni... Yolladık ya lan kontör. Daha yeni yolladık ya lan. Bağırmıyorum. Bağırmıyorum. Nerede lan Tülay? Ha? Bir haftadır görüştüreceksin bizi.
Selahattin abi sana söylemeye dilim varmadı ama Tülay bu sabah New York'a gitti.
Ne? New York mu? Nereden çıktı lan?
Vallahi akrabalar mı varmış neymiş 5. cadde taraflarında.
Sen Zerrin ne diyorsun kızım? Bir telefon falan bırakmadı mı? Çok, çok kalacak mıymış acaba?
Tamamen izini kaybettirdi Selahattin abi. Kafasını dinleyecekmiş. Ben de çok üzüldüm. Hadi telefon bırakmıyor. Niye bütün su, elektrik, uydu ve adacı faturalarını bana yıkıp gidiyor? Nereden baksan 1000, 2000, 3000 bir şey tutar. Sen istersen bana o 3000'i ateşle de ben bunları ödeyeyim. Tülay döndüğünde siz kendi aranızda hesaplaşırsınız. Alo.
Tülay! Tülay! Tülay!
Garson, oğlum hanıma bir şam
Döndürsene beni senin yoluna, kahreden dünyamda sürünüyorum. Huzursuz geceler, korkulu düşler, bak da gör halimi sürünüyorum. Ne bir sevenim var, ne seven bir kalbim, ellerim bağrımda perişan kaldım. Bir gün değil sana, her gün yalvardım, duymadın sesimi, sürünüyorum. Ne bir sevenim var, ne seven bir kalbim, ellerim bağrımda perişan kaldım. Bir gün değil sana, her gün yalvardım, duymadın sesimi, sürünüyorum. Hoş geldin Selahattin abi. Rezervi listesine adın yoktu.
Az solist olmuşsun Zerrincim.
İşte kısmet, şöhret basamaklarını birer birer çıkıyoruz oldu.
Lan, Tülay'dan haber var mı?
Ha evet. Harlem'de kapkaça uğramış. Selahattin'le konuşursan bana 1000, 2000, 3000, 5000 dolar gönderirse çok öpüyorum dedi.
Ha canım, canım, canım benim canım. Ben sana veririm, sen ona gönderirsin, olur mu?
Oldu canım. Kusura kalma Selahattin abi. Çok sohbet etmek isterdim ama talep yoğun. Altı masa konsomasyon bekliyor. Programı bitirip onları sıraya koyacağım. Hürmetler. Avutma her güne bin ümit verip ağlatıyor sonra hüsranlar gelir. Baştan yarat beni dertten eleyip acı bu halime sürünüyorum. Tövbeler dileyip düşsem yoluna günahım bırakmaz girer koluma, sonunda kul oldum kötü kuluna, ayaklar altında sürünüyorum. Tövbeler dileyip düşsem yoluna günahım bırakmaz girer koluma, sonunda kul oldum kötü kuluna, ayaklar altında sürünüyorum. Yoldan geçti bir fıstık, kafadan biraz kaçık. Fazla kıvırma kızım, bak yakalarsam tık tık. Seni gidi karpuz kıran, hıyarı tarladan çalan, sonra da götürüp yutan. Bak yakalarsam tık tık. Seni gidi karpuz kıran, hıyarı tarladan çalan, sonra da götürüp Yuta, bak yakalarsam tık tık. Hoş geldin. Nasılsın? İyisin hanımın, çoluğun, çocuğun iyiler inşallah.
Eyvallah kardeşim.
Ha? Allah iyilik versin de bir şey soracağım. O yer mantarı kılıklı parlak takım elbiseli adam öteki masalara ne konuştu da öyle kalkıp gitti le? Senin bir bilgin var mı canım acaba?
İşte senin aslında erkek olduğunu söyleyince biraz tepki oldu herhalde.
Ne? Ne erkeği ya? Ben? Ne demek bu ya? Deniz kızı Eftelya gibi kadın için böyle şeyler söylenir mi ya? Selahattin abi, intikamım çok acı olacak. İyi kardeş, sen niye gitmedin?
Ya ben 3 gündür gelip gidiyorum. Konsomasyondan sıkıldım. Dedim iyi bari. Erkekse maç falan konuşuruz, vakit geçer.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.